Evet, haftanın son açık oylaması için sanırım hazırız. Eksik bir şey yoktu menüsünde e, Nedim'in. Dolayısıyla yine üçten başlayacaksınız puan verirken. Buyursunlar, siz açın, ben de her zaman olduğu gibi menüsünü tekrarlayayım. İlk olarak kış çorbasıyla başladık. Ardından mantarlı patlıcanlı baklava hamurundan yapılmış bir böreğimiz vardı ara yemek olarak. Ana yemeğimiz köri soslu et, yanında e, mantarlı kremalı basmati pilav. Bir de e, ne salatasıydı?
Kış.
Kış salatası. En sonunda da belem. Ne belem?
Belen tatlısı. Portekiz.
Portekiz usulü belem tatlısıydı. Evet. Herkes yazdı. Değiştirmek isteyen var mı puanını? Ben menüyü saydıktan sonra. Yok herhalde. Peki. Kaç bekliyorsun Nedim yemeklerine?
Üç, dört. Böyle bir şey. Yani.
En azından gerçekçi bir bakış açısı, yaklaşım.
Ay ya tabii canım.
Bravo.
Ama vallahi bugün benim koluma da kramp girdi nedense.
Yani içecek istedik, onu bile servis etmedi.
Sol, vallahi ciddi söylüyorum. Söyledim, kaç kere sordum lütfen. Yani doğruya doğru deyin.
Söyledik içecek verecek misiniz diye, vereceğim dediniz, vermediniz.
De, söyle, deseydin ki kola istiyorum tabii anında söyledim. Hiç sorun değil.
Evet. İlk olarak da Gökçe'nin puanıyla başlıyoruz bugünkü açık oylamaya. Evet Gökçe, aç ve söyle lütfen canım bize puan.
Zuhal Hanım, benim puanım dört. Sadece emeğine bir puan verebildim. Üzgünüm, hiçbir şeyini beğenemedim.
Teşekkür ederim, ne var ki? Aa, ne olacak ki?
Elinize sağlık tekrardan.
Ay ya tabii ki de ne olacak ya?
Evet, bakalım Fatma'dan kaç puan gelecek? Evet Fatma, senin de puanını öğrenelim.
Ben de dört verdim.
Süper. Çok güzel.
Emeğinize verdim.
Çok teşekkür ederim. Gayet güzel.
Evet, bakalım Gizem'den kaç puan geliyor? Evet Gizem, senin de puanını öğrenelim.
Ben de dört puan verdim.
Çok duygulandım.
Emeğinize verdim.
Çok teşekkür ederim.
Ee, yani keşke konuşabildiğiniz kadar bugün de yansıtabilseydiniz ve bizi şaşırtabilseydiniz.
Keşke. Keşke, evet.
Emek verdiğiniz için yaşınıza hürmeten bir puan uygun gördüm.
Çok teşekkür ederim.
Emeğinize sağlık.
Yaşımla ne ilgisi var şimdi o bir puan?
Hayır, e, saygı, benim size duyduğum saygı.
Ne demek?
Saygı duyuyorum size ve emeğinizin karşılığını da bir puan olarak verdim.
Ama yaş da, bir dakika. Yaş, yaşa puan verilmez.
Üç puan da verebilirdim.
Verseydin ama yaşa deme.
Hayır, vermek istemedim. Bu benim adalet sistemime uygun değil.
Bir saniye. Yaşa puan vermek öyle dedim.
Yaşınıza puan verdim demedim. Yaşınıza hürmeten saygı duyuyorum dedim.
Evet, yani ne farkı var şimdi anlayamadım.
Nasıl ne farkı var?
Lazanya gibi oldu. Benim yaşıma puan niye veriyorsun?
Beyefendi ne alakası var? Yaşınıza puan vermedim. Yaşınıza puan, size saygı duyduğum için emeğinize hürmeten dedim, bir puan verdim. Bu kadar.
Yaşımı niye söyledin?
Çünkü yaş olarak ortalamanın üzerindesiniz. O yüzden. Benim babam yaşındasınız.
Baban ortalamanın üstünde mi yani?
Evet, benim babam da orta, orta yaşlı.
Ona da bir puan veriyorsun fazladan yani.
Hayır, o gelseydi burada yarışsaydı belki yapamasaydı aynı şeyi verirdim.
Tamam.
Bunun yaşla ne ilgisi var? Yaş, yaşınıza duyduğum hürmeten dedim.
Heh. Ama puan niye?
Saygı sebebiyle dedim.
Puan neden? Benim yaşıma niye puan veriyorsun?
Puan emeğinize beyefendi.
Tamam.
Mutfakta geçirdiğiniz iki buçuk saate.
Onu söyledim. Tamam. Ama arkasına niye yaşı ekledin?
Bu kadar.
Bir de
Çünkü ben kendinden yaşça büyük olan insanlara saygı duyan bir insanım.
o ayrı. Onu duy. Ama niye puan?
Nasıl niye puan?
Dedin ki yaşınıza...
Şu an dalga mı geçiyorsunuz benimle?
Hayır, ben dediğinizi tekrarlıyorum.
Allah Allah.
Ben bütün hafta için öyle olduğunu düşünüyorum.
Hayır ama dediğini tekrarlıyorum sadece. Dedin ki yaşınıza hürmeten dört veriyorum.
Evet.
Bu benim kişiliğimi gösterdiğim bir şeydi, söylemdi. Ben saygı duyuyorum kendimden üst yaşta olan insanlara. Bu kadar emek verdiniz, zaman harcadınız.
Peki.
Dolayısıyla da bir puan emeğinize verdim.
Evet. Tamam.
Teşekkürler.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Bakalım İsmet'ten kaç puan gelecek? Evet İsmet, haftanın son puanı senden geliyor.
Ben üç verdim. Sizin
Ha?
üç.
dört vermenize de çok şaşkınım ayrıca.
Evet ya. Ya niye veriyorsunuz ki dört yani?
Neyine dört veriyorsunuz ya? Neye dört veriyorsunuz ki?
Üç verin doğru.
Çok çok
Emek yok yok. Ne emeği ya? Ne emeğinden
Evet.
ciddiyetsizsiniz Nedim Bey.
bahsediyorsun? Adam
Ben
Evet.
dalga geçer gibi sundu.
Evet.
Tencereyle önüme yemek getirdi.
Evet.
Tencereden mantar koydu. Mantarın yanındakini sordum, ne olduğunu söyleyemedi. Neyin dördünü veriyorsunuz?
Evet.
işte
Neden?
Ben hiç anlamıyorum.
emek dedik ama
Neyin
Emeğine ver.
Yarışmacı da
emek, emek nerede
Emeğine
diyor neden dört diyor.
ya? Ne eme, emek nerede?
Neden? Neden?
Emek verdiniz.
keşke katılmasaydınız.
İki buçuk saat boyunca emek verdiniz. Ter
Ya emek memek
Bu bizim
döktüğünüz için.
vermemiş, iki buçuk saat dalgasına yemek yapmış ya.
vicdan adalet sistemimiz.
O da sorguluyor niye dört diyor.
Aa,
Ya niye dört?
üç mü hak ettin?
Evet, evet üçtü yani.
gerçekten yarışmaya katılım
İki verecektim ben size.
İki veremiyorsunuz.
İki veremezsin ki, öyle bir hakkın
Yok,
Bir olsaydı ben bir
yok.
eksik yok.
Evet.
verecektim.
Peki.
Evet, hakkın yoktu.
Evet, peki. Ee, enteresan bir büyük final olacak. Bakalım yetmiş beş bin T L kimin olacak? Buyursunlar efendim, haftanın finalinde karşınızdayız.